Bizim için hiç fark etmez. Sarp dağlar, derin vadiler, karanlık mağaralar. Bizim için hiç fark etmez.
Ne dedim? Cudi'de inlerine gireceğiz. Gabar'da inlerine gireceğiz. Tendürek'te inlerine gireceğiz. Kandil'de inlerine gireceğiz. Dedik ve girdik. Atak helikopterlerimizle daima tepelerindeyiz. Enselerindeyiz.
Atak olur, dar ederiz dünyaları. Atak olur, yerle bir ederiz bu vatana yan bakanları.
Bu ülkemizin her noktasında terör etmeye çalışanlara karşı bu milletin gözünün, kulağının ve bu milletin gücünün onların üzerinde olduğunun en önemli ispatıdır. Bu milletin gücüdür.
Ve şimdi de Egemen, Emniyet Genel Müdürlüğümüze güç katacak. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Savunma Sanayi Başkanlığı'nın koordinasyonu, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi mühendislerinin bilgisi, teknisyenlerinin becerisi ve yerli savunma sanayinin katkısıyla Egemen, üstün teknolojisi ve kabiliyetleriyle Egemen, tehditlere göz açtırmayacak, gücümüze güç katacak.